Alo.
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 Emin sen mi?
Hayır, kim aradın teyze?
Ben veteriner aradım ama.
Benim teyze, buyur.
İşe diyecektim ben, sen inekler bakıyor mun be? Şey köyler geliyor mu?
Geliyorum geliyorum teyze.
Nitver gel bileyim.
Vallahi Dikfer'e biraz zor teyze ya. Biraz uzak kaçıyor. Tavas merkezli.
E sen gelsin baksın gitsin, benim bir düvada buzağı attı.
He?
Yatıp duru kalkamadı, bilmem ki ne oldu.
Anladım teyze de. Şu an çok müsait değilim teyze ya. Çalışıyorum daha.
Sen
Araba tarafındayım. Eğer çok şeyse, aciliyetliyse başka bir veteriner çağır teyze.
Hay sen yarından bilen geleceksin. İnek, zaten inek yatıp duru.
Anladım. Senin ismin ne teyze?
Ben haman, ben hamana. Dula zaman hamana.
Anladım teyze. Bakalım teyze, yarın haberleşelim bir daha, olur mu?
Oğlum sen arama bana.
Tamam teyze, arayayım ben seni yarın.
Sen iyi dediler de onda.
Tamam tamam teyze.
İşe sen ben deviren de iyileş mileş ne getireceksin onu göre alır gelirsin.
Tamam, atık yaptı kalkmıyor değil mi yavru? Şey,
He bu inek yavrusu kalmadı gari. İnek yattı kaldı kalmıyor.
Tamam tamam teyze. Tamam.
İyi tamam bakalım gelirsin değil mi?
Tamam, ararım ben seni yarın teyze, tamam.
İyi. İyi dur bakalım.
Hadi görüşürüz.